Bana bak, çarıklı sensin!
Bana mı dedin?
Sana, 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 hepinize be! Rezil, iğrenç yaratık!
Gülen Gözler, Aile Şerefi ve Cennetin Çocukları gibi Yeşilçam'ın unutulmaz yapımlarında da rol alan Hababam sınıfının ilk ve tek mezunu Sezerel, oyunculuğunun yanı sıra Türk sinemasına damga vuran pek çok filmin yönetmenliğini de üstlendi. altmış dokuz yaşındaki usta sanatçı, oyunculuk serüveninin tiyatro fotoğrafçılığı sayesinde başladığını açıkladı. Sezerel, liseyi son sınıfta bıraktım. İş hayatına gazetecilikle başladım. bin dokuz yüz yetmiş ikide tiyatro fotoğrafçılığı yapıyordum. Ali Poyrazoğlu tiyatrosunun fotoğraflarını çekiyordum. Ali Poyrazoğlu'nun teklifiyle tiyatroya başladım. Sonrasında mankenlik ve fotomodellik de yaptım, dedi. Yeşilçam'ı günümüz filmlerinden ayıran en önemli etkenin samimiyet olduğunu vurgulayan Sezerel, bir sürü dizi bizim çektiğimiz filmlerin kolajıdır aslında. Çünkü bu filmlerde bir samimiyet ve aile dayanışması vardı. Şimdi aynı apartmanlarda oturan insanlar birbirini tanımıyor. Eskiden bir mahalle kültürü vardı. Günümüzde samimiyet eksikliği var. Bana göre şu an çekilen filmlerin yüzde doksan beşi çöp. Yüksel Aksu ve Çağan Irmak gibi birkaç tane yönetmenin filmleri dışında çekilen filmler çok kötü ifadelerini kullandı. Usta sanatçı kariyerinde aklına ilk gelen üç sahneyi ise şöyle açıklıyor. İlk aklıma gelen Metin Erksan ile çektiğimiz Kadın Hamlet filmindeki ölüş sahnemdir. Metin ağabey suyu bataklığın içine sokmuştu. Bir saat açı aradı. Ben de suyun içerisindeyim. Sonra bir çıktım ayağımdan sülükler, yılanlar. Bir şey de diyemiyorsun çünkü karşında Metin Erksan var. İkincisi, Darbe filmde Cüneyt Arkın'ın bana attığı yedi tokat vardır. Filmde onun oğlunu oynuyordum. İkinci filmim sanırım. Şerif Gören çekiyor. Bir tane prova, üç sağ yanağımdan, üç sol yanağımdan tokat istedi. Unutulacak tokatlar değildi. Usta yönetmen, sektörden görüştüğünüz kişiler var mı? Sorusunu ise, eskiden Yeşilçam sokağına çıkınca herkesle görüşülürdü. Lokaller, kahvehaneler vardı. Akşamları papirüse gidilirdi. En son Çiçek Bar vardı, o da bitti. Itır Esen, Cengiz Nezir ve Rutkay Aziz ağabey ile görüşüyorum. Rahmetli Tarık Akan ile yakındık. Bazı dostlarla daha çok cenazelerde görüşüyoruz artık, şeklinde yanıtladı. Teklif gelmesi halinde tekrardan beyaz perde ya da televizyona dönebileceğini söyleyen Sezerel, bana rol verseler, ya balıkçı ya sarhoş ya da meyhaneci rolü verirler. Beni oynatmıyorlar. Ben de herkes gibi kast ajansına kayıt olamam yani. Vefasızlıkla demek istemiyorum ama sanırım hatırlamıyorlar, ifadelerini kullandı.